İki Tekeriz'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Delta Bisiklet'te birkaç video çektik. Şimdi de öyle biraz gezelim dedik. Evet, hem de kısa bir vlog olsun.
Hadi görüşürüz.
Ya bir şey diyeceğim. Benim bu tel kırılmış ya, sorun olur mu sence, bir şeye uğrasak yaptırsak mı bisikletçiye Yani çünkü daha fazla 8 çizmeye başladı bak can.
He. Yok ya, bir şey olmaz. Bence hiçbir şey olmaz ya.
Ya şimdi araziye falan da gireceğiz. Diğerleri de kırılmasın. Ufak bir iş o ya. Jant sökülmeden takılır yani. Bir uğrayalım istersen.
Jant sökülmez de lastik sökülür.
Lastik de sökülmez. Gerek yok.
Aa, o zaman süper.
Gel bir uğrayalım şeye, bisikletçiye de.
Tamam.
Kameralar kayıtta kalsın.
Tamam kalsın ya. Gidelim işte bir soralım. Yalnız merdiven çok dik lan, düşecektim.
Aynen dik.
Soldan mı?
Aynen sol. Bisikletçiye de girdik. De jant teli kırılmıştı. Biraz daha uzun bir zamanda yapacağız inşallah. Şu an biraz gezelim. Boz.
Şey sordum mu hani bir şey olur muymuş?
Olmaz dedi ya.
Ya sonuçta 30 tane daha var.
Aynen öyle. Sonuçta 30 tane daha var. Yani şey dedi, bir yere oradan çıkıp bir yere girirse falan dedi. Hani yoksa janta bir şey olmaz da.
Aslında kent ormanına da çıkmaya gerek yok ya, biliyor musun? Hani bir şey yapmayacağımız için McDonald's'ta bir yemek yeriz.
Olur.
Tamam.
Olur. Bu arada hani biz bu tek yaprağa geçtik ya. Şimdi onunla ilgili sorular geliyor böyle, hani nasıl oldu, ne oldu falan.
Aynen.
Biraz hani ondan şey yapayım, bahsedeyim. Hani bir 2-3 haftadır falan kullanıyorum. Şimdi 27 vitesli bu bisiklet. Şimdi 1'e 9 kaldı. Birinci vitesi evet. Hani eski vitese göre daha ağır oldu. Böyle hani 2-3 vites ayarındaymış gibi. Son vitesi de herhalde böyle 21 ile 24 arası bir değeri düştü. Yani hem hafiflik olarak hem de ağırlık olarak ödün vermiş olduk. Ama şey bak, şunu fark ettim. Kaldırıma falan iniyoruz ya.
Evet.
Eskiden böyle daha çok çarpıyordu şey.
Doğru. Ya o hafifliğe tercih ederim ben o düşüşü oranı.
Yok işte hani inince ses çıkıyordu, artık ses de çıkmıyor.
Ya bak, şehir bisikleti olsa belki bu katlanılmaz ya da yol bisikleti, ama bu dağ bisikletinde birebir ya. Güzel yani.
Yalnız var ya, sıcak nasıl kavuruyor.
Aynen ya. Hava 40 derece falan şu an. Ya da biz bisikletin üstünde o kadar hissediyoruz. Oo.
Kalkış yarış yapalım mı?
Yapalım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Işıklara bak.
Ama ölümüne yarışırım ha.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Varım yani.
Tamam.
Tamam. Göreceğiz şimdi nasıl geçiyor, kim kimi geçiyor.
Hadi gel. Yeşilde geçiyoruz bak, sarıda hareket etme, tamam mı?
Sarıda hareket etmiyoruz, yeşilde geçiyoruz.
Aynen.
Tamam.
Hadi. Nasıl vereceğim bak şimdi ayarı gör.
Şimdi
Vitesler de kaçırıyor ama vereceğim, bekle.
sen göreceksin.
Tam şu çizgiden bak, şu çizgi.
Tamam, iyi mi?
Aynen.
Hazır ol. Daha yeşil ya.
Yeşilde bak, yeşilde aga, yeşilde. Diğer lambalara kadar ama trafik vardır, şey yapma.
Önümü kesme de kardeş bak. Önümü kesmediğin sürece sıkıntı yok yani.
He, önünden gideceğini biliyorsun yani.
Hani sıkıntı yok yani.
Hani biliyorsun yani önde ben olacağımı.
Önümü kesmediğin sürece sıkıntı yok yani.
Hani önde olacağımı biliyorsun, bak bu iyi bir şey.
Ha biliyorum canım. En azından kuru kuru bir manzaramız olmaz.
Doğru diyorsun aslında ha.
Buradaki kavşağı da iyi yok etmişler ha. Kocaman kavşak vardı.
Kavşak yok aga. Yandık be babuş, hadi be.
Hadi hazır ol yavaş yavaş.
Oğlum araba var lan.
Hazır.
<laughs> Karşıda bekliyor.
Ah be, geçemedik.
Ah. Şimdi bir McDonald's'a gideceğiz. Bir yemek yiyelim. Oh. <laughs> Nasıl gülüyor? <laughs>
Bir şey diyebilir miyim?
Diyebilirsin tabii ki.
Benim maşam açık kalmıştı, o yüzden hızlanamadım.
Ha, o yüzden yani. Hani mesela benimki hiç kilitlenmiyor, o yüzden değil yani.
Yok, senin çalışmıyor da. İyi hızlanamadım yani.
Anladım yani. Maşan şey olsa 10 numara olacak.
Seni biraz geçebilirim.
Hayır zaten şöyle bir şey var hani. Bir iki salise farklı geçtiğim için seni. Hani haklı olabilirsin yani. Ha, tamam mı?
Hadi devam et şimdi.
Haklısın yani.
Devam et, devam et. Ben şimdi maşamı kilitledim.
<laughs> Sen bir de şimdi gör diyorsun yani.
Bir daha yarışabiliriz. Sen bir de şimdi gör birader.
Ah.
Opet'e gireceksin mi?
Ney?
Opet.
Popeyes mi?
Opet, Opet.
<laughs> Opet. Ne yapacaksın Opet'te?
Ya lastik şişirmek istiyorum ya. Ha benim bir de şey kanki, lastiklerim çok iyi. O yüzden iyi hızlanamadım.
He sen o yüzden geçemedin yani.
Ha bir de o yüzden bak.
Anladım tamam.
Gördün mü? İki tane etken var. Bunlar küçümsenecek şeyler değil yani.
Peki tamam anladım.
Oh.
Bas bakalım lastiğe 100 PSI.
Şimdi bak. Şimdi maşamı kilitleyeceğim, bir de lastiğimi şişireceğim.
Bir de lastiklere nitroyu basacaksın sonra çiçek.
Bir tutsana şunu.
Tutayım.
Bu arada tut şunu tut.
Heh. Dur dur. Sezon koyayım.
Bu arada ben lastiğe genelde 37 falan basıyorum.
Kaç basıyorsun?
37 falan basıyorum ya.
Diyorsun.
Evet evet.
Sen lastiğe 37 falan basamıyorsun yani.
Evet.
Oh yoruldum lan.
Ya sanırsın yarıştık ya.
Sanki yarışmışız gibi yoruldum ha.
Sanki çekişmeli bir yarışa girdik gibi.
Ama değil mi? Sanki yarıştım ya hakikaten yani.
Ya bir de şimdi bende rüzgar için özel bisikletçi kıyafetleri olduğu için böyle oldu yani, sen şeye bakma yani. Lastiğine kaç hava basıyorsun?
37 PSI.
37 PSI.
Evet.
Neden 100 basmıyorsun?
Çünkü lastiği patlatmaya <laughs> gerek yok, tamam mı?
Genelde bisikletçiler 100 basıyor.
Ya genelde hani patlatma gereği duymuyorum lastiği.
Yorulduk ya.
Oha, 13 PSI varmış lan içinde.
Vallahi zaten ama şey değil ki. Hiç hava yoktu yani içinde.
Tamamdır.
10 numara oldu kardeş.
Şimdi gel, maşayı da kilitledim. Hadi gel yarışalım. Şimdi yemeğimizi de yiyelim o zaman.
Ne olacak sonra?
Sana bak şimdi nasıl fark atıyorum.
Ya şuna bak. Her tarafından ses geliyor. Bir de geçtim diyor ya. Oğlum vitessiz geçtim lan seni. O değil, diğer lambalara göre arabalar da gelemedi lan.
Evet. Oğlum bisikletin kalkışı zaten en iyisi.
Bir şey diyeyim mi lan, elektrikli bisiklet daha zor ha şeyde. Ben geçen elektrikli denemiştim.
Kalkışta mı? He.
Daha az hızlanabildim ondan. O 35'e kadar gidiyorlar.
Galiba. Ama sabit ya. 35'e git dön gidiyor 35.
Aynen orası, şuradan geçsene şuradan. Aynen o sabit hani güzel, rahat rahat yorulmadan gidiyorum.
Şimdi McDonald's'ın içine bisikletlerle mi giriyoruz?
Aynen öyle. Şimdi McDonald's'a bisikletle girdim videosu çekeceğiz bir tane. <laughs> Geç sağa, sağa geç. Sağa geç bebeğim. Sadi Usta'dan köfteler.
Oh.
Bak şimdi ne yapalım biliyor musun?
Nasıl yapacağız?
Şu masaya otururuz. Şuraya da bisikletleri koyarız.
Burana bakar mıyız?
Aynen öyle.
Burana bakarız diyor yani.
Yani yanımızda olmuş olur yani, anladın mı? Ah. Kamerayı alayım mı? Alayım çünkü, değil mi? Çünkü vlog çekeceğiz.
Ya.
Evet. O zaman şu yan tarafa koyalım.
Bence birimiz koşsun ya da şimdi oraya da oturacak biri şimdi.
Değil mi? Aha.
Şansın böylesine yazıklar olsun.
Abi çalan da çalsın hayrını görsün, ne diyelim ki yani.
Aferin. Ha şimdi gel bakayım. Çalışıyor mu hala? <laughs> Çalışmıyor değil mi?
Oğlum çalışmıyor lan.
Ha.
Ha bastım bir şey oldu.
Ha. Ha şeye çıkmış olabilir.
Neyi lan? Ha, batarya mı? Yok lan çıkmamıştır. SD kart mı? Kaydediyor mu peki?
Bu kaydediyor ya.
Tamam bas bir kere daha. Burada açık açık kamera. Şimdi şeye geçti, fotoğrafa geçti.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Xiaomi kaliteli miymiş?
Ve bence bir şey olmaz ya.
<laughs> Dur bakayım.
Olmamıştır. Tam çalışıyor ya. Kaydetmiş midir ama o videoyu? İnşallah kaydetmiştir.
Yok, kaydetmemiştir.
Vallahi mı? Ha?
İnşallah. Eğer kaydetmişse diyeceğiz ki Xiaomi kaliteliymiş.
Aynen. Diğer normal kaydetmiyor. Hadi başladık. Gel. Hadi McDonald's'a giriyoruz. Ben şuraya koyayım kaskımı, tamam mı?
Oo, içerisi amma serinmiş.
Aynen çok güzel.
Teşekkürler. Şey gibi hani böyle buradan. Senin bu göbekler de güzelmiş. Ya böyle şeylerden ne güzel kaçıyorsun ya.
İyi mi? Değil.
Engebelerden ne güzel kaçıyorsun.
Oha çok güzel.
İkiTekeriz Familyası vlogumuz bu kadardı. Başka bir vlogda görüşmek üzere.